Osmangazi Belediyesi, ilçenin farklı mahallelerinde yaşayan ve daha önce hiç stadyumda maç izlememiş çocukları Bursaspor maçlarına götürüyor. Bu projeyle çocuklara yeşil beyaz sevgisi aşılanıyor. Alemdar Mahallesi'nden altmış çocuk Osmangazi Belediyesi'nin organizasyonuyla Bursaspor'un Arnavutköy Belediyesi ile oynadığı maçı izledi.
Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Burası, bu atmosfer müthiş. Arkadaşlarımla geldim. Çok mutluyum.
Erkan Başkanımıza teşekkürler duyuruyorum. Erkan Aydın'a tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, rüyalarım gerçekleştirdi.
Atatürk Spor Kompleksi Matlı Stadyumunda yerlerini alan çocuklar doksan dakika boyunca takımlarına tezahüratlarla destek verdi. Bursaspor'un üç bir kazandığı maçta büyük sevinç yaşayan çocuklar mutluluklarını Başkan Erkan Aydın'la paylaştı.
Çocuklarımızla maçları izlemeye devam. Alemdar Mahallesi'nden, Çukurca'dan gelen çocuklar. Çocuklara Bursaspor sevgisini, aşkını aşılıyoruz. Birçoğu ilk defa maça geliyor. Onlar burada mutlu oldukça biz daha da mutlu oluyoruz. Hem Bursaspor'umuza hem de geleceğimize hizmet etmiş oluyoruz. İyi ki var, Bursaspor şampiyon diyoruz.